Bir de bayramdan önce, 10 gün önce tıraş olmama gibi şey var benim. Kural var muhtemelen böyle. Bu da müstahap üç mezhepte. Hanefi, Şafii, Maliki'de, Hanbeli'de ise haram olur bu işi yapanlar böyle. Üç mezhepte müstahaptır böyle. Yani sünnete yakın. Ve irade tezgiyete. İnsan kurban kesmeyi niyet etse, diledi. Yemen nahri, kurban gün, bayram günlerinde. Fela yehus almasın. Fi aşi minel zilhicceti, Zilhicce'nin ilk 10 gününde almasın. Min bedeni şa'ren, beden bir kıl koparmasın. Bir insan kurban kesme niyeti varsa demek ki zilhicce ayı girdi mi ilk 10 gününde, 10 gününde yani 10 gün kala Kurban Bayramı'na ne yapacak? Bedeninden bir kıl koparmayacak böyle. Başından, sakalından, koltuk altından neyse böyle bedeninde bir kıl koparmayacak böyle. Vela yukallim zufrehu tırnağını kesmeyecek. Böyle. Bu da bir yani sünnetin bir aşağısı böyle, müsamaha böyle. Neden bu şekilde böyle bu? Hacdaki muhrime benzemek için ihramlara. O bakın böyle. Bir insan hac niyeti ihrama giydi mi ya saçını tıraş edemez, sakalını kesemez, bıyığını kesemez, koltuk altı pislik temizliğini yapamaz, tırnak kesemez böyle. Kesse ne olur Kurban Bayramı'nda burada? Bir şey olmaz burada böyle. Ama hacda cezası var. Kurban kesi, hacda cezası var böyle.